Şimdi olaylara geçelim istersen. Dağhan askerden izinli dönüyor ve dediğimiz gibi şok üstüne şok yaşıyor.
Babasıyla o karşılaşma anı mesela, elini bile sıkmıyor babası, değil mi? Çok soğuk bir karşılama.
Evet, çok sert. Niye geldin der gibi bir tavır. Kardeşleri desen ortada yok. Tam bu kaosun ortasında daha ne olduğunu anlamadan yolu müdürle kesişiyor.
Nasıl tanışıyorlar? Zoraki bir tanışma mıydı o?
Evet, yani biraz tuhaf bir karşılaşma. Müdür ona doğrudan tetikçilik teklif ediyor. Gel benim için çalış diyor. Ama Dağhan tabii ki yani askerden yeni gelmiş, böyle bir şey anında reddediyor.
Ama iş orada bitmiyor tabii. Arkadaşı Samet faktörü var.
Aynen. Tam o sırada Samet valecilik yapıyor ama para yetmiyor, borç içinde canına tak etmiş durumda yani.
İşte orada müdür devreye giriyor sanırım. Samet için bir fırsat gibi mi görünüyor bu teklif?
Kesinlikle. Müdür, Samet'in bu zor durumunu görüp ona aynı teklifi yapıyor, tetikçilik teklifini. Samet de paraya sıkıştığı için kabul ediyor.
Sonra Dağhan'dan yardım istiyor.
Evet, gel beraber yapalım diyor. Dağhan başta istemese de arkadaşını kıramıyor.